Arkadaşlar merhaba. Çok kısa bir video çekeceğim. PlayStation 5 nasıl kapanır? Diğer 4'ten buna geçiş yaptığınızda biraz afallayabilirsiniz ki şahsen ben bir meraklandım nasıl kapatılıyor falan diye. İlk başta şu yukarıya girdim hatta. Yukarıdan kapatmaya çalıştım ya da ayarlardan. Basit pratik bir yolu varmış. Direkt PlayStation tuşuna basıyorsunuz. Alt tarafta bir kısım daha çıkıyor. Bir sekme daha çıkıyor zaten. Burada en aşağıdan eğer kolu kapatmak istiyorsanız aksesuarlar, DualSense kapat diyorsunuz. Birden fazla kol da aktif olabilir o sırada. Ona göre seçiyorsunuz, 1 2 diye numaralandırmış. Şurada güç tuşu var. Buradan sonrası zaten eskisiyle aynı. Küçük bir kısım yapmışlar. Dinlenme, PlayStation'ı kapat, PlayStation'ı yeniden başlat. Direkt bunu zaten bastığınızda otomatikman kapanıyor. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Beğenilerinizi bekleriz.